Sonic Prime'ın ikinci sezonundan ilk resmi haberler geldi arkadaşlar. Ve daha fazla Sonic Prime içeriğinin bu sene yayınlanacağı söylendi. Daha fazla içerik derken büyük ihtimalle sadece ikinci sezonu kastediyorlar. Üçüncü sezonun ben 2024'e kalacağını düşünmeye başladım. Ama hiç değilse ikinci sezonu bu yıl içinde alacağız. Ve tabii ki ikinci sezonla birinci sezonda olduğu gibi 8 bölüm olarak yayınlanacak. Şimdi isterseniz şu fotoğraflar üzerinden birazcık teori üretelim ve siz de güzel teoriler yazmışsınız. Yorumlarınızı okudum. Onları da okuyacağım ve kendi teorilerimden de bahsedeceğim. Öncelikle şu fotoğraftan başlamak istiyorum. Arka plana baktığımız zaman burasının orijinal Green Hill olduğunu görebilirsiniz. Sonic'in eldiven ve ayakkabıları da bunu gösteriyor zaten. O zaman görünüşe göre Sonic ve Shadow olayın ilk yaşandığı yere, yani Green Hill'a geri dönmüşler. Bu geçmişe dönük bir sahne değil. Sonic'in bacağının arkasındaki çukuru görüyorsunuz değil mi? Bence bu çukur birinci bölümde Sonic'in Eggman ile dövüşürken oluşturduğu çukur. Hatta bence değil, direkt olarak bu çukur o çukur arkadaşlar. Ve az önce de dediğim gibi bence Sonic ile Shadow olayın ilk yaşandığı yere, olayın ne olduğunu daha iyi anlayabilmek için Green Hill'a geri dönmüşler. Bence diye altını çiziyorum bakın, bence. Sıradaki fotoğrafımız da bu. Bunu zaten paylaşmıştım ve bu fotoğraf Twitter'da da internette de çoğu kişinin çok hoşuna gitti. Ben de çok beğendim. Shadow ile Sonic'i suyun altında görüyoruz ve burada oyunlardaki o efsane boğulma sahnesine ve baloncuk yutma sahnesine, müziğine değineceklerini düşünüyorum. Ki bunu yapmazlarsa zaten bu su altı sahnesini tamamen çöpe atmış olurlar. Shadow'un elinde tutup da baktığı şey Sonic'in eldivenlerinde takılı olan parça. Bu parçaları Nine yapmıştı arkadaşlar. Sonic vücudundaki enerjiyi kontrol edemiyordu. Yani vücudundaki enerji çok dağınıktı. Ve Nine de dedi ki sana bir düzenleyici yapalım. Bunu ilk bölümde görmüştük zaten ve ayrıca Nine bu parçaları sadece vücudundaki enerjiyi dengelemesi için değil, prizma parçalarını bulmak için de ayarladı.
Doğru söylüyor. Sanki ona sesleniyorlar. Bakın sıcak, soğuk, daha sıcak, daha soğuk, çok çok sıcak.
Hatırlarsanız Sonic prizma parçasına her yaklaştığında ayakkabıları yanıp sönüyordu. Sonic ile Shadow suyun altında ne arıyor bilmiyorum ama Sonic parçaları çok isteyerek vermiş gibi gözükmüyor. Sonic ile Shadow burada tekrardan kavga ediyor olabilirler. Çünkü Sonic bu parçalar takılıyken suyun üstünde koşabiliyor. Yani hiç değilse korsan evreninde öyleydi. Bu parçaları çıkarınca Sonic suyun üstünde koşamamış ve suya batmış olabilir. Ya da kavga etmişlerdir ve Shadow versene şunu ya bir de ben bakayım diye elinden almış olabilir. Yani bence burası ya korsan evreni ya da normal Green Hill. Neyse işte sağ eline bakarsanız parçanın birini taktığını görebilirsiniz. İnsanlar da şunu düşünüyor otomatik olarak. Shadow'un da yeni eldivenleri ve ayakkabıları olacak mı? Böyle bir şey görmek çok ilginç olurdu. Gerçekten çok bayağı ilginç olurdu. Ama ben orijinalini bozmalarını istemem. O yüzden buna çok sıcak bir gözle bakmıyorum. Zaten olacağını da düşünmüyorum çünkü Sonic Prizma'nın içine girdikten sonra böyle yanmaya başladı. Ve Nine da parçaları bu yüzden tasarlamıştı zaten. Shadow'un böyle bir sorunu yok. Yani o yüzden yeni eldiven ve ayakkabılar göremeyebiliriz. Ve ayrıca orijinal Green Hill'a geri döndüklerine göre zümrüt parçalarını, pardon, prizma parçalarını kullanmayı öğrenmiş olabilirler. Çünkü Sonic prizma parçasına dokunduğu zaman yani hangi evrene gideceğini seçemiyordu. Hani dolmuş değil bu. Abi beni ormana bırak, müsait bir yerde inelim diye bir şey yok yani. Sonic dokunuyordu ve rastgele bir evrene gidiyordu. Ama Shadow öyle değil. Shadow Shatterverse'da istediği gibi takılabiliyor. Nine da takılabiliyor gerçi ama Nine zeki oğlum. Neyse işte Shadow istediği gibi takılabiliyor. Büyük ihtimalle Green Hill'a da nasıl gideceğini biliyordur. Yani tek tek zümrüde, pardon, Prizma'ya dokunup da tek tek deneyeceklerini zannetmiyorum yani. Büyük ihtimalle Shadow'un yardımıyla tekrardan Green Hill'a geri dönmüşlerdir. Paylaşılan fotoğraflar arasında bu da vardı. Bu büyük ihtimalle 9. bölümün başlangıcı yani. 2. sezon büyük ihtimalle Shadow'un Sonic'e ne olduğunu tek tek anlatmasıyla başlayacaktır. Ve beraber evreni kurtarmaya çalışacaklar. Artık zümrüt, pardon ya ne zümrüdü ya, prizma parçalarını mı ararlar? Büyük ihtimalle öyle yapacaklar çünkü birleştirmenin tek yolu bu bence. Ne yaparlar bilmiyorum ama artık Sonic ile Shadow yan yana, Shadow Sonic ile iletişim kurmayı başardı ve bu da demek oluyor ki ilerleyen bölümlerde çok fazla yan yana Shadow ile Sonic göreceğiz. Super Sonic'in yanında Super Shadow da olursa ve Chaos Konseyi'ne karşı savaşırlarsa çok epik olurdu. Hatta şöyle bir şey düşündüm abi. Chaos Konseyi neden Metal Ordu yapmıyor ki? Eggman Metal Sonic yaptıysa Chaos Konseyi de Metal Sonic'ler yapabilir bence. Yani konseye karşı Super Sonic ve Super Shadow görmeyi her şeyden çok isterim. Daha çok Shadow dövüş sahnesi görmeyi de çok isterdim. Özellikle şu manyaklar ile Shadow'un dövüştüğünü. Özellikle Knuckles ile Shadow dövüşü bekliyorum ben. Umarım bunu görebiliriz. Şimdi birazcık da sizlerin beğenilen yorumlarını okuyacağım. Ali Özarslan artık Silver getirsinler, başka bir şey istemiyorum demiş. Çok haklısın, kalp attım sana. Teori bence bu sahne ikinci sezon ilk bölümü olabilir. Bu arada şu an ekrandaki görüntü için konuşuyorlar. Sezon finali Shadow Sonic'e vurduğunda Sonic korsanların olduğu evrene gitti ve orada dövüşmeye devam ettiler. Ve Shadow hamle yapıp Sonic'i suyun altına itti ve Sonic'in elindeki ve ayaklarındaki aleti aldı. Bu doğal fotoğraf ama doğru da olmayabilir, sadece teori. Shadow Sonic'e vurduğunda Sonic nasıl evrene gitmiş olabilir yani bunu çok anlayamadım ama sadece teori diyor zaten. Teşekkür ederiz kim? Halinur Özdemir. Herkesin soy ismi de Öz'le başlıyor olan. O Shadow o parçaları kendine takacak, farklı Shadow ayakkabı ile eldivenleri göreceğiz. Ziyafet ve bunun açıklamasını yapmıştık zaten az önce. Başka Aysel Karaca heyecanla bekliyoruz.
Başka Peri neden suyun altı? Shadow'un elindeki parça mı başka bir şey mi? Bunlar niye hala kavga ediyor? La adamı niye boğuyorsun? Lazım o. Evet, o bize lazım. Niye boğuyorsun adamı ya? Dostum haberleri nereden buluyorsun? Sonic the Hedgehog Insta sayfasından diye cevap vermiş zaten, sağ olasın. Evet, yani resmi hesap bunu her türlü sosyal medya hesabından paylaşıyor. Twitter, Instagram, Facebook paylaşıyorlar yani. Shadow ve Sonic Team Up yapacak muhtemelen. Galiba şu cihaz var ya, Shadow alıp kendisine takacak. Evet, öyle yapmış Halil İbrahim Ada. İşleri suda çok zor, çok zor gerçekten. Oyunlarda suyu sevmeyen birisi olarak dizide sevebilir miyim bilmiyorum Ali Akkuş. Çok ne bileyim Shadow XD Kebap Adam. Kebap Adam ne güzellik lan. Anana sor. İkinci sezonda Metal Sonic ve Silver gelecekmiş, öyle diyorlar. Doğru mu? Bunu kim diyor? Hani içeriden adamları falan varsa doğrudur ama büyük ihtimalle sadece teoridir. Sadece teoridir yani. Öyle bir sızıntı, büyük bir sızıntı olsa benim de haberim olurdu bence. Egoluk gibi olmasın ama duyardık yani. Shadow ne halt ediyorsun lan Skylight. Pixelcraft Türkiye. Abi Shadow Sonic'i kurtarırsa Maria için ne olur merak ettim. Shadow Maria için neden Sonic'i kurtarsın ki? Maria ölmeden önce şey dediği için mi? İnsanları koru. Onlar mutlu olmayı hak ediyor mu ne? Öyle bir sözleri vardı ya ölmeden önce. O yüzden mi? Eğer ki o yüzden dediysen bu <laughs> boğma olayı o kadar da ciddi bir olay değil. Lan Sonic boğuluyor, boğulma seni Maria için kurtarmalıyım diye bir şey olacağını düşünmüyorum. Hani olmazdı. Elif Kırım abi fotoğrafları nereden buluyorsun? Twitter yazmış, sağ ol. Acaba Shadow'un elindeki şey ne? Bunu şey yapmıştık, diyecek. Ne zaman gelir? Ayın kaçında Sonic bilmiyoruz. Oyuncu Emir Enes. Abi Shadow Sonic'in eline aldıktan sonra ne? Eve dönmek istemekle uğraşmaz bence. Yo, niye uğraşmasın ki? Adam zaten dünya yok oldu diye Sonic'e yumruk attı. Shadow da şu an dünyayı Sonic kadar kurtarmaya çalışıyor zaten. Her neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Bugün karne alındı. Karneleriniz nasıl onu da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.